Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün PUBG Mobile oynuyoruz. İlk defa oynuyorum kanalımda PUBG Mobile'i. Video geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup bildirimlerden tümünü işaretlemeyi unutmayın ve videomuza da like atmayı unutmayın. Bu arada arkadaşlar yorumlara yazın, PUBG devamı gelsin mi gelmesin mi? Hızlıca şöyle başlayalım hızlıca. Bu arada 18 levelim. 18 levelim. Zaten oynayalı zaten bir hafta oldu. O kadar da sık oynamıyorum ya. Bir akşamları <laughs> oynuyorum o kadar. Bu arada arkadaşlar yeni bilgisayar alacağım ben. Eski bilgisayarım maalesef bozuldu. Yeni bilgisayarım yani şu anda yasak, dışarı çıkmama yasaklarından dolayı, yani 20 yaş altı olduğundan dolayı ben de 20 yaş altıyım. O yüzden fazla dışarı çıkamıyorum. O yüzden bir bilgisayara da düzgün bakamıyorum. Güzel bir bilgisayar almaya çalışacağım. Bu arada GTA Türk çekeceğim arkadaşlar. GTA Türk'ü illa ki aranızda bilenler vardır. Eski oyun arkadaşlar, çok eski. 2005 tahmin ediyorum. Yani o öyle bir yıllarda ben 6 yaşımda oynadım arkadaşlar. 6 yaşımda oyunu yükledim. 6 yaşımda sildim. Yani çok hızlı yükledim. Videoya girdim mi bana bir şeyler oluyor şu telefona. Evet. Bilgisayar güzelce alsam var ya çok iyi olacak. En azından artık oradan video çekerim ya. Mesela bilgisayardan ne çekerim? GTA 5'i çekeceğim. GTA 5'i tabii ki de çekeceğim. Her YouTuber olarak. Çoğu YouTuber zaten oynuyordur onu. GTA 5 çekeceğim. GTA Türk'ü çekeceğim. GTA 4'ü satın alacağım arkadaşlar. GTA 4'ü de oynayacağım. Nereye atlayayım? Şu önümüzdeki köye atlayayım. Geliyor ve geldi. Atla. Şuraya atlayacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle daha hızlı iniyorsunuz aşağıya. Ama şöyle önümü görürsen daha iyi benim. Tabii inşallah hızlıca ineriz. Bu arada 49 kişi daha demin ya. Daha demin bir oyuna girdim. 100 kişi vardı. Allah Allah, ben farklı şeye girdim. Abi şu oyunu var ya, şu bugünü sevmiyorum var ya. Oyun bir tuhaf oldu ya. Abi hep videolarda oluyor arkadaşlar. Bu genelde hiç olmaz. Telefondan desem telefon yeni. Samsung. Bu arada ben pompalı almışım. Arkadaşlar silahların ismini falan hiçbir şeyini bilmiyorum. Alışacağız illa ki. Silah alayım. Mermilerini de al. Allah Allah.
Enemies ahead.
Kim lan?
Öyle abi kasıyor kasıyor kasıyor. Ben ölmezsem çok iyi. Abi oto yap ya. Ben hiç uğraşmıyorum. Bana açtıracaksın değil mi? Şöyle güzel. Şöyle. Şu silah iyi mi ya? Nasıl bir dakika bir deneyeyim şuraya. Yok berbat. Sevmedim yani ben. M1040'mış. Vay güzelmiş o da. Hadi bırakalım. Yanlışlıkla ateş etmeyelim. Bu arada tabii ki de dediğim gibi GTA 4'ü alacağım. Ve çekeceğim. Ama ilk önce GTA Türk abi. GTA Türk en önemlisi. Türk yapım oyun. GTA 5 zaten var, onda sıkıntı yok. Şöyle artık arkadaşlar PUBG'de kanalımıza hep olacak. Kanalımızda. Şurada birisi mi var ya? Göremiyorum. Bunda var mı sniper? Ha, yok tamam. Şuraya hızlıca gideyim bir dakika. Otomatiğe al. Arkadaşlar böyle böyle yavaş yavaş öğreneceğiz. PUBG genelde çok oynanılıyor ama ben oynamıyordum. Bu arada ben önceden PUBG'yi biraz fazla oynardım. Bayağı da iyi oynardım. İlk oynadığımda birinci oldum arkadaşlar, ilk oynadığımda. Ama şimdi hiçbir şeyini bilmiyorum ha. Ben bak oynamaya geldim mi çok güzel oynarım. Kasmasın birinci olurum var ya. Ama kasmaya geldim mi? Mesela bak hep videolarda oluyor. Ben daha bakın dün oynadım sırf level kasmak için. O zaman var ya bak galiba 4 kere oynadım. 3 kere yendim arkadaşlar. 3 kere bak. Niye dördüncüsünü yenemedim? O da arkadaşlar. Yani bug'dan dolayı oyun bildiğin bak böyle dondu. Bak böyle dondu. Hareket edemiyor. Koşuda kaldı dondu abi. O yüzden. Tam daha teke tek kalmıştım var ya o adamla. Ben tek atıyordum o zaman. Bu arada ben neredeyim? Heh, evet. Ben bir miyim? Evet. Bu arada ben bir araba bulursam tam şu ortalara doğru gideceğim. Neyse araba buluruz. Araba kolay. Bu arada arkadaşlar şu anda abi bir dakika kafam çarptı. Bu arada arkadaşlar yine buna şükürler olsun ki kasmıyorum. Bak şey aldık ya, bir dakika. Bir dakika silah al ya eline. Silah alsana eline. Bak güzel bak sniper şeyini taktık. Şuraya dönelim. Bu arada arkadaşlar artık çekilişlerimiz olacak kanalımızda. Her kanal olarak.
Abi şu an hiç sıfır leşim var. Kimseyi görmedim ki abi. Korkak tavuk değilim ki bir de ben. Kaçmıyorum adamlardan. Az sıktılar. Nereden? Şuradan, şuradan, şuradan. Şuradan. Aa, orada gördüm. Dur lan, kasıyor, kasıyor, kasıyor abi. Ay bir dakika, kastı. Hemen de adam düştü. Ne kadar saçma. Bot abi bunlar ya. Sırf levelim düşük diye bot. Tamam, şuradan sıktılar. Senin kafanı dağıtayım. Neyse bu ölür. Oha. Dibime kadar gelmiş. Manyak, senin burada ne işin var? He? Dayak mı atayım illa? Döveceğim abi. Mermimi harcayamam. Öldü. Gel buraya. Manyağa bak ya, kaçıyor. Öldün sen, öldün, boşuna uğraşma. Güzel. İkileşimiz oldu. Maske alalım. Pantolonumuzu değiştirelim. İğrenç bir pantolonumuz var zaten. Kardeş beni öldüremezsiniz. Zor öldürürsünüz bu oyunda. Şöyle adamlara da bakıyorum. Yani direkt ben sıkmasınlar diye. Güzel şöyle. Şuradan bakalım, bir bakalım. Heh. Ha, oldu tamam. Tamam, silah aldım. Yanarlı dönerli. Bak şimdi şöyle yapalım. Tahmince burada birileri olması gerekiyor. Tamam, ben buradayım. Şu binaların bir üstüne çıkacağım. Üstten zaten şeyi taktım, sniper şeyi. Evet. Şu ne be? Silah mı? Sadaka. Ha tamam. Çatıya çıkamadım mı ya? Çatıya çıkamıyor muyuz? Bir dakika bir bakacağım. Şuradan mı çıkılıyor yoksa? Yok. Tamam. Kapat diyelim şu kapıyı da. Kapatsana ya şu kapıyı. Kapan ya. Bu arada ben tam ortalarında yakınım. Geldikleri an şöyle bir silahımı alayım. Çok ağır şey ya. Ben korkak tavuk gibi duramam abi, atla. Bu arada canım yükselsin ya. Adamla savaştık ya.
Abi kaslı oyun. Uçak mı? Arkadaş uçaktan korktuk. Araba geliyor sandım var ya. Abi şehirde de kimse yok. Ben ne yapacağım? Aha adam. Gel lan dibine kadar gireceğim. Ay bot. Bak buradan beni vuramıyorsa bot. Hemen bir de tak atışta ölüyor abi. %100 bot. Bana neden bot gönderiyorsun ya? Adam akıllı bir savaşçı gönder işte. Nerede nerede? Çakal manyak mısın sen? Tak bak hemen öldü gördün mü? Abi çok saçma gerçekten. 2 dakikada ölüyor adam. Anlamsız biraz. Bu arada arkadaşlar bir hafta oldu kanal açalı ve 50 aboneye ulaştık. Yani çok iyi bir sayı abone sayımız arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum sizlere. Yani abone olduğunuz için. Aa drop düşmüş. Drop'a gideceğim. Önünde de birisi var. Şurada. O da drop'a gidiyor %100. Aa şurada gördüm. Nerede? Oha daha demin buradaydı. Bir dakika lan drop nerede? Drop'u kaybettim. Aa, oha ta oraya kadar mı gideceğim abi ben? Neyse giderim. Koş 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 koş. Silahı da bırak elimden. Ben bugün birinci olacağım. YouTube kanalımın ilk PUBG videosu. Büyük ihtimalle bir sürü kişi vardır orada. Sağ tarafta birisi var. Sağ tarafta birisi var. Şuralara pusmuştur var ya. Daha demin gördüm abi ya. Neyse ben yine bakalım ne verecek bana. Şöyle. Aa yılbaşı ya. Güzel şeyler verdi.
Abi inşallah birinci olacağız. Oha! Ne vurdu lan bana? Of of of. Oha oha. Abi arkadan da sıkıyorlar. Bir dakika. Pus pus pus. Abi öldüm. Öldüm. Maalesef. Diğeri nereden? O arkamdan da sıktılar. Kaçıncı olmuşum? Beşinci mi? Dördüncü olmuş. Demek ki bir iki dakika daha dayansaydım keşke. Aa, bu da ölüyor burada. Sen de öl. Allah aşkına çık ya. Abi ya dördüncü olduk. Neyse arkadaşlar, bir dahaki PUBG videosuna inşallah birinci olacağız. Arkadaşlar bence kastı oyun. Beşinci mi? Aa, beşinci olmuşuz. Bence kastığı halde güzel oynadım. Yani biraz kasmalar oldu tabii. Arkadaşlar dediğim gibi daha çok PUBG videosu istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimlerden tüm işaretlemeyi unutmayın. Videomuza da güzel bir like patlaması atmayı unutmayın. Güzel bir açalım. İnşallah takip edersiniz arkadaşlar. UC Arkadaşlar yorumlara yazın. Daha çok PUBG videosu gelsin mi? Bakın yazın. Yazın diyorum, hiç kimse yazmıyor. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay diyelim.